Merhaba. Yeni icadımı denemek için çok güzel görünüyorsun. İcat mı? Gel buraya. Seni buraya koydum. Tamam mı? Korkmana gerek yok. Sadece icat. He, sadece icat ne var, korkma be ya. Bu da ne? Aa, e, buradan nasıl korkayım? Heh, sadece. Oo. Ben hayır, hayır ben onu nasıl yapayım? Deli çılgın mısın? Hayır, ben sadece birader, ben robot kuzeni. Lan sen delirmişsin oğlum. Delirmiş. Deli bir robot var. Aa! Lan delirdin. Sen beni yemiş. Otur. Vaa! Buradan lan. Aa! Bunu. Da. Dur. Uyumak istiyorum. Annemi çağırmak istiyorum ya. Ne yapıyorsun? Hayır. Aa! Senin yüzünden icadım bozuldu. Yine bozulmuş ya. Az kalsın ölüyordum ondan. Nereye? Neyse ki fazla icadım var. Ne gibi? Arkana bak. Baktı. Wow, ne? Ama sen delirdin he. Ve de fazla zıplama için bunu başka zaman kullan. Aa, bunu gidiyorsa ne olur? İnsanın böyle ihtiyaç yapmaz. Aa! O neydi ya? O neydi ya? Aa! Ne yapıyor bu ya? Vah! Aa! Bu da ne? Acaba bu neymiş ya? Sıradaki icadım. Onun için sana takman gerek. Takmak mı? Bana neden takıyorsun? Eh, gülürsün.
Tamam, tehlikeli değil. Kim demiş canım tehlikeli olabilir? E beni öldürmeye çalıştın ya. Nasıl öldürmeye çalışayım seni? E bildiğin öldürmeye çalıştın. Ama bu çalışmıyor. Aa, evet unuttum. Bu biraz basit. Ee, bunu çalıştır artık. Tamam tamam, bunu çalıştırırım, merak etme.